bin sekiz yüz otuz iki yılında William Huntington Russell ve Alfonso Taft tarafından Yale Üniversitesi'nde, Society of Skull and Bones ismi ile kurulan, gizli yapısı ile üye profilinin yüksek seviyesi sebebiyle, o yıllardan beri sayısız komplo teorisine karıştırılmış olan, öğrenci topluluğudur. Skull and Bones'a üye olabilmenin doğal şartları erkek olmak, beyaz olmak ve protestan bir aileden gelmekti. Son yıllarda, kız öğrencilerin de üye yapıldığı söylenir, fakat bu henüz kesinleşmiş bir bilgi değildir. Topluluğun üye listesi, üniversite yönetimi de dahil olmak üzere, tüm halka açılabilecek yerlerden gizli tutulur. Skull and Bones'a üye olabilmek için, Yale Üniversitesi'nde son sınıf lisans öğrencisi olmak gerekir. Pledge adı verilen adaylar, üçüncü sınıftayken, Skull and Bones üyeleri tarafından belirlenir ve aday oldukları, bir sene boyunca izlenecekleri ve uygun görülürlerse, bir sene sonra üyeliğe kabul edilecekleri, kendilerine söylenir. Uygun görülen adaylar ise, bu bir senelik izlemenin ardından, son sınıfta iken üyeliğe alınırlar. Yale Üniversitesi bünyesinde kurulan, Skulls and Bones Kuru Kafalar ve Kemikler Cemiyeti'nin geçmişi, on dokuzuncu yüzyıla kadar uzanıyor. Topluluk hakkında bilinenlerin çoğu, spekülasyondan ibaret olsa da, bir şekilde yüzeye çıkmış bilgiler dahi, aşağı yukarı bir fikir vermeyi başarıyor. İki A B D başkanına sahip Bush ailesinden baba ve oğul Bush, eski A B D Dışişleri Bakanı John Kerry, dünyanın ilk milyarderlerinden olan Percy Rockefeller, A B D'nin en büyük medya patronlarından olan Henry Luce gibi isimler bu üyeler arasında bulunuyor. Bu isimler dahi, açığa çıkabilecek güç hakkında bilgi veriyor. Bush ve Kerry'nin iki bin dörtte başkanlık yarışı vermesi, tuhaf bir ayrıntıydı. Kaybeden kim olursa olsun, cemiyet kazanacaktı. Bu arada üyelerin sessizlik yemini vardır ve topluluk hakkında üçüncü kişilere bilgi vermeleri yasaktır. Time, Fortune gibi dergilerin sahibi Henry Luce. Bilinmezlik sarmalı da buradan doğuyor gibi. Önde gelen üyelerin, cemiyet içinde mahlasları mevcuttur. Bu mahlaslar edebiyat ya da mitolojiden alınmıştır. Banker Louis Lafum'un Sancho Panza, George Bush'un Magog, Averell Harriman'ın Thor, McGeorge Bundy'nin ise, Odin takma isimlerine sahip olması gibi, örnekler gösterilebilir. Cemiyete yalnızca Yale son sınıf öğrencileri ve erkekler kabul ediliyor. Aynı zamanda beyaz ve birkaç kuşak boyunca, Anglo-Sakson olmak şartlar arasında. Her sene en fazla on beş üye kabulü yapılıyor. Genel merkezinin hiçbir camının ya da kapısının olmaması, üye olarak kabul edilme şartı olarak, meşhur bir kişiliğin kafatasını, cemiyete teslim etme zorunluluğu, üyelerin kabul aşamasında, bir tabuta kapatılıp bekletilmesi gibi, bilgilerin gerçekliğine dair bir kanıt bulunmasa da, çoğunlukla sohbetlerde dillendiriliyorlar. Skulls and Bones'un temel olarak dünya ve bilhassa A B D üzerinde, bir hakimiyet telaşına girişmiş gibi görünen, bir erkekler kulübü olduğu söylenebilir.
Elbette yıllar içinde değişip dönüşse de, gizeminden ödün vermemeyi başardı. S B S'nin, modern toplum pratiklerindeki önemi bilinmez. Komploya kaçmayan bir bakış itibarıyla, A B D plütokrasisine nefer sağlayan, bir çark dişlisi olarak görülmesinde sakınca yok. Cemiyet, yeni dünya düzeni klişelerine epey katkı yaptı. Illuminati'nin bir kolu olduğu ve buradan hareketle kurulduğu, dünyayı yönetme uğruna çalışmalar verdikleri, sürekli söylene geliyor. Rivayete göre her bir üyesi, A B D'de kilit noktalara getirilir ve böylece nizam sağlanır. Tabii, neden sonuç açmazını unutmamak gerekir. Gizemli uygulamaları ile, tarih boyunca pek çok kez adından söz ettirdi. Kuru Kafa ve Kemikler Tarikatı, pek çok komplo teorisinde başrolde yer alıyor. Bu gizli örgüt, bin sekiz yüz otuz iki yılından beri aktif olarak faaliyet gösteriyor. A B D merkezli olan örgütün üyelerinin, oldukça başarılı insanlardan oluşması, pek çok kez sayısız komplo teorisinde, adından söz ettirmiş olması ve ezoterik bir misyona sahip olması, Kuru Kafalar ve Kemikler Tarikatı'nın, çok daha tanınır bir hal almasına neden oluyor. Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti, bin sekiz yüz otuz iki yılında, Yale Üniversitesi'nde bulunan, üç tartışma kulübü arasında çıkan, anlaşmazlık sonucunda ortaya çıkmıştır. Brothers of Unity, Lynania ve Calliopean Society adındaki üç tartışma kulübündeki üyelerin, o yıl düzenlenen, Phi Beta Kappa ödülleri üzerinde anlaşamaması üzerine, bu kulüplerde hali hazırda üye olan, William Huntington Russell ve Alfonso Taft tarafından kurulan bu cemiyet, ilk üyelerini de bu yıl almıştır. Taft ve Russell kulüplerinden ayrıldıktan sonra, Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti adını verdikleri kulübü, yanlarındaki diğer on iki üye birlikte kurmuştur. Kurulduğu dönemde, The Order, Order üç yüz yirmi iki, The Brotherhood of Death gibi isimlerle de anılmaktaydı. Örgüt, kurulduğu günden beri gizlilik üzerine kurulu bir politika izlemiş, üyelerini de bu esaslara göre seçmiştir. Cemiyetin mal varlığını, bin sekiz yüz elli altı yılından beri Russell Trust Association adındaki yatırım şirketi kontrol etmektedir. Bu yatırım şirketi de, yine Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti üyesi olan, Russell ve Daniel Coit Gilman tarafından kurulmuştur. Russell Trust Association firmasının, günümüzde kontrol ettiği, dört milyon dolardan fazla mülkü olduğu belirtilmektedir. Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti, bin sekiz yüz yetmiş bir yılına kadar oldukça gizli bir şekilde, sadece dedikodulardan ibaret varlığını sürdürmüştür. Bu tarihten sonra, ilk kez detaylı bir şekilde tasvir edilen cemiyet, bin sekiz yüz yetmiş bir yılında, Lyman Beck isimli yazarın, Four Years at Yale Yale'de dört Yıl isimli kitabı ile detaylıca anlatılmıştır. Kitapta cemiyet hakkında varlığını dedikodularda sürdüren, gizemli ve çözülmesi, bir o kadar zor olan bir sır küpü olarak bahsedilmektedir. Her gizli örgütte olduğu gibi, Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti'nde de, oldukça katı bir üyelik süreci bulunuyor. Bu üyelik süreci hakkında kesin bilgiler bulunmuyor olsa da, kulüp hakkında içeriden bilgi veren insanların, söylediklerine göre şu şartları kesin olarak sağlamak gerekli.
Beyaz olmak, erkek olmak, Protestan bir aileden gelmek. Bu gizli cemiyete üyelik ile ilgili en net bilgileri bin dokuz yüz yirmi yılında, Time dergisinin kurucuları olan Briton Hadden ve Henry Luce gibi isimleri de içeren Yale Üniversitesi yıllığından edinebiliyoruz. Bunun dışında bin dokuz yüz altmış sekiz yılında, Yale Üniversitesi yıllığına, Lenny Davis tarafından yazılan metinde, Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti'ne üye olmanın, güçlü elitler topluluğuna üye olmak olduğundan bahsedilmektedir. Son yıllarda cemiyete, kadınların üye yapılıp yapılmadığı konusunda, spekülasyonlar bulunuyor olsa da, bu konuyla ilgili net bir bilgi bulunmuyor. Üyelerinin listesi üniversite yönetimi dahil olmak üzere, kimseyle paylaşılmadığı için bu konuyla alakalı, herhangi bir bilgi edinmek imkansız. Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti'ne beyaz olmayan, Afro-Amerikanların da dahil olduğu, birkaç istisna görülebilmekte. Özellikle son otuz yılda ortaya çıkan bu durum, söz konusu kuralın esnetildiğini gösteriyor. Yine aynı şekilde Protestan olmayan, Katolik üyelere de nadiren rastlamak mümkün. Bunun dışında Müslüman üyeleri olduğuna dair dedikodular bulunuyor olsa da, üyelerinin aktardıklarına göre, cemiyette hiç Yahudi üye bulunmuyor. Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti'nin üyeleri, kendilerini Bonesmen olarak adlandırmaktaydı. Oldukça güçlü kişilerden oluşan üye listesi, herkesten gizli tutulmaktadır. Cemiyetin üyelerinin, önemli insanlardan oluşuyor olması nedeniyle, pek çok komplo teorisine konu olmakta. Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti'nin önemli üyeleri ve yaptıkları işler. George Bush eski A B D Başkanı George Bush'un babası eski A B D Başkanı. Chauncey Depew New York Merkez Demiryolları Başkanı, A B D New York Senatörü. Morrison Waite, New York Supreme Court Yargıcı. Potter Stewart, New York Supreme Court Yargıcı. James Jesus Angleton, C I A'in annesi olarak bilinen istihbaratçı. Henry Stimson, A B D Savaş Bakanı bin dokuz yüz kırk. bin dokuz yüz kırk beş. Robert Lovett, A B D Savunma Bakanı bin dokuz yüz elli bir. bin dokuz yüz elli üç. William Washburn, Massachusetts Valisi. Henry Luce, Time, Life, Fortune ve Sports Illustrated dergilerinin kurucusu, yayıncısı. John Kerry, eski A B D Dışişleri Bakanı. Steven Schwarzman Blackstone Group kurucusu. Austan Goolsbee, Barack Obama'nın, Ekonomi Danışmanları Kurulu Başkanı. Harold Stanley, Morgan Stanley kurucu ortağı. Frederick Smith, FedEx'in kurucusu. iki bin dört yılında başkanlık yarışı sırasında, George Bush tarafından yayınlanan otobiyografide, cemiyetten George Bush tarafından, şu şekilde bahsedilmektedir. Yale Üniversitesi'nde son sınıftayken, Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti'ne katıldım, gizli bir cemiyet, o kadar gizli ki hakkında daha fazla şey söyleyemem. Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti, tarih boyunca pek çok farklı sembol kullanmış olsa da, adından da anlaşılabileceği gibi, en çok kullandıkları sembol, kuru kafa ve kemik sembolü olmuştur. Bu sembol dışında, üç yüz yirmi iki sayısının da sıkça kullanıldığı karşımıza çıkmakta. Bu semboller dışında, üyelerinin barbar zamanı adını verdikleri, bir zaman sistemi bulunuyor. Cemiyetin üyeleri normal zamandan, beş dakika geride olan bir saat kullanmaktadır.
Üyelerin çoğu takma isim kullanmaktaydı. Dışarıya sızan üye listesinde ve üye olduğunu iddia eden kişilerin söylediklerine göre, Boaz, Long Devil, Şerif gibi isimlere rastlanmakta. Cemiyete ait tüm binaların listesi mevcut değil. Ancak iki ana mülkleri olduğu biliniyor. Bunlardan ilki Tomb adıyla bilinen, bin sekiz yüz elli altıda inşa edilen ana binaları. Binanın mimarı hakkında net bir bilgi bulunmuyor. Cemiyete ait olduğu bilinen ikinci mülk ise, Deer Island adı verilen bir ada. Saint Lawrence Nehri üzerinde bulunan, bu kırk dönümlük adanın, cemiyet üyelerinin birbirlerini daha yakından tanıması için alındığından bahsediliyor. Günümüzde neredeyse dünyadaki her gelişme, gözlerimizin önünde yaşanıyor. Ancak gizli örgütlere yönelik şüpheler, merak ve komplo teorileri son bulmuyor. Çünkü bu örgütler dışarıya kapalılar ve üyeleri hakkında bir fikrimiz yok. Gizli örgütlerin yapılanmaları, katı kurallara ve güçlü hiyerarşilerine bağlı. Hal böyle olunca örgütlenme içinde dahi, üyeler birbirini tanımıyor. Seçilerek ve zor şartlarda alınan üyeler, örgütün tüm sırlarına erişemiyor. Tarihte bazı örgütlerin dünya sistemini değiştirmek, insanları yönetmek, korku salmak ya da ruhsal arınma seansları düzenlemek gibi farklı amaçlarla kurulduğu biliniyor. Bunlar arasında Illuminati, Masonlar ve Tapınak Şövalyelerini neredeyse duymayan kalmamıştır. İsmi dahi korkunç olan bu örgüt, iddialara göre yeni bir dünya düzeni oluşturmayı amaçlıyor. Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti ilk başta, basit bir öğrenci topluluğu gibi görünse de, üye profilinin yüksek olması nedeniyle, sürekli komplo teorilerinin merkezinde yer alıyor. Yale Üniversitesi'nde son sınıf öğrencisi olmak, cemiyete üye olabilmenin bir diğer doğal şartı. Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti, Pillage adını verdikleri adayları, onlar üçüncü sınıftayken belirliyor. Öğrenciler aday olmaya layık görüldükten sonra onlara, bir sene boyunca izlenecekleri söyleniyor. Adaylar dördüncü sınıfa geçtiğinde uygun görülürse, cemiyetin bir üyesi haline geliyor. Ancak tüm son sınıflar, Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti'ne üye olamıyor. Her sene sadece, on beş kişi üye olarak kabul ediliyor. Cemiyetin en temel amaçlarından biri, üyelerini iktidar pozisyonlarına getirmek. Bu nedenle üyelere, henüz öğrenciyken liderlik misyonu aşılanıyor. Geçmişte olduğu gibi günümüzde de, Amerika Birleşik Devletleri'nin önemli yönetim kademelerinde, cemiyetin üyeleri yer alıyor. Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti'nin sembolü, adına uygun şekilde iki çapraz kemikli bir kuru kafadır. Ancak sembolün altında bulunan, üç yüz yirmi iki sayısının ne anlam ifade ettiği tam olarak bilinmiyor. En yaygın görüşe göre bu sayı, Büyük İskender'in öldüğü, milattan önce üç yüz yirmi iki yılını işaret ediyor. Cemiyet haftanın iki günü, mezar adını verdikleri bir binada toplantı yapıyor. Bu toplantılara hem öğrenci olan üyeler, hem de mezun üyeler katılabiliyor. Henüz öğrenci olan üyeler şövalye, mezun üyeler ise patrik olarak isimlendiriliyor. Üyeler gizlilik yemini ettikleri için, kapalı kapılar ardında neler konuşulduğu bilinmiyor. Ünlü üyeler arasında William Howard Taft, George Bush ve oğlu George Bush, Time dergisinin kurucusu Henry Luce, A B D eski Dışişleri Bakanı John Kerry, Fortune beş yüz seçkinleri ve C I A üyeleri bulunmakta.
İddialara göre bin dokuz yüz altmışlı yıllarda iki Yale öğrencisi, ormanda buldukları bir geçit vasıtasıyla, Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti'nin, camı dahi olmayan binasına girmeyi başarmış. Ne kadar doğru olduğu bilinmiyor, ancak öğrencilerin aktardığı kadarıyla binada çeşitli mabetler, ritüel malzemeleri ve kuru kafalar bulunuyor. Kuru kafaların bulunduğu alanda bir taç, kalem ve bir asa olduğu bilgisini veriyorlar. Bu nesnelerin altında ise, kim kral, kim prens, kim dilenci. Ölüm karşısında hepsi eşit, yazısı yer alıyor. Bu yazı aslında, topluluğun felsefi düşünce yapısını gözler önüne seriyor. Bu nedenle öğrenciler, gördüklerini anlattıktan sonra, cemiyete yapılan sert eleştiriler büyük ölçüde kesiliyor. Anthony Sutton, bin dokuz yüz seksen altı yılında yayınladığı, Amerika'nın Gizli Hükümeti, Kuru Kafa ve Kemikler isimli kitabında, bu cemiyetin, yeni dünya düzeni oluşturmaya çalıştığını iddia ediyor. Topluluğun bilinen üyeleri arasında başkanlar, senatörler, kabine üyeleri ve yargıçlar olduğu düşünüldüğünde, Anthony Sutton'un iddialarını kabul etmek oldukça kolaylaşıyor. Yazar, George Bush'un cemiyetteki gizli adının Magog, oğlunun gizli adının ise Temporary olduğunu belirtiyor. National Review, Fortune, Life ve Time gibi medya kuruluşlarının pek çoğunun, Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti üyeleri tarafından kurulduğu biliniyor. Bu nedenle cemiyetle ilgili basında çok fazla bir haber bulunmuyor. Kuru Kafa ve Kemikler Topluluğu'nun, Illuminati'nin Amerika ayağı olduğu düşünülüyor. Bir sonraki videoda görüşmek dileğimle, sevgilerle.